Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Yine pazartesi iyi haftalar dilerim. Program Şanlıurfa programı hala belirsizlikler var. Her ne kadar gördüğünüz atlar olsa da yani ters köşe çok kolay oluyoruz buralarda. O yüzden dikkat edelim, bütçelerimizi aşmayalım. Oyunlara iştirak edecek arkadaşlarımıza mümkünse şans kurguları dediğim ufak rakamlarla bir şeyler bulmaya çalışalım. Birinci koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler. Yani her şey olur bu Maiden'larda. Beklentimiz bir tecrübeli safkan. Biraz da kazanç at durumunda bir burada iyi koşar çıkabilir Maiden'ı. Son yarışları iyi olan 4 ve 2 var. Onlardan 4 Ferit artısı ile de benim de beğendiğim at oldu. 1-4 arasında geçmesini bekliyorum. Yeriniz varsa 2. Diğer atlarda çok fazla bir şey göremiyorum. Varsa sizin gördüğünüz. İkinci koşu handikap 15, diş handikap 3. Ağır kilolu atı grubun bir nolu safkana gitmiş yarış. Bunun kazanması bana göre normal sonuç. Bu eksik koşarsa diğer atlar öyle şanslı olurlar. Bunlar 3 olur, 2 olur. Sürprizi hani hafif kilosundan apranti indiriminden de yararlanmışlar. 4 güven kız olur, ganyanlı gelir. Tek kullanmıyorsanız bunları yazmanızı tavsiye ederim. Ancak bir burayı kazanması gereken safkan durumunda. Üçüncü koşu altılı başlangıcı olacak bu. Handikap 14, handikap 3. 3 yaşlı Araplar sürprize müsait bir gene şart handikap Arap yarışı. Ancak son yarışını çok beğendiğim, hala uygun kiloyla start alan, üzerindeki jokeyi değişmeyen, şart 3 kazanan bu 7 handikap önünde puanlamasıyla da benim de beklentim olan at oldu bu grupta. Tek olabilir 7 nolu safkan. Rakip yukarıda Kaysbert Ferit artısıyla da tabii kazanarak geliyor 1. 8 ben sürpriz at olarak önereceğim bu 8 nolu safkanı. Yeriniz varsa. Diğer atlar Kaysbert'leri var. 3, 6, 2, 5 AGF almış durumda. Yani tek kullanmıyorsanız bunlardan da tercih edebilirsiniz. O hiçbirine olmaz diyemiyoruz tabii Arap yarışı olduğu için. Beklentim 7 nolu safkanın bu yarışı lehine çevirmesi. Son yarışını yaptığı anda kazanır. Dördüncü koşu şart 4, 4 yukarı Araplar. Yine sürpriz çıkmaya aday bir yarış 4 yukarı Arapların şart 4'ü. Özellikle bu yukarıdaki yüksek handikaplı atların sıkıntılı ya da arızalı yazılıyor olmaları. Bunu sürekli yapar at sahipleri, ilgilileri yazarlar, getirirler, koyarlar. Isıtıp ısıtıp getirip koyarlar.
Denk gelirse diye. Sürprizi açık hale getiriyor. Burada beklediğim bir at 7 oğlum benim. Son yarışının bunu da tekrarlamasını ve iyi bir netice almasını bekliyorum bu grupta. Kazanır da 7. Tek olur mu? Hani şans kurgularına tek atınız arkadaşlar. Atmaya değer, en azından favori değil. Ancak geniş kurgularda 12, bu da son yarışını tekrarlarsa çok uzak kazandı. Ekstra bir koşu çıkardı. O kadar hazırsa burayı da kazanarak devam ettirebilir. 12 dişi at. 13-1 ağır kilolu atlar şart 4'te olurlar. 4 gene yeriniz varsa artık yazılabilir. İlk etapta safkanır. Diğer atlar, hani bir şey diyemeyeceğim diğer atlar için. 5, 9 gibi atları ya da 11 gibi atları söylemek istiyorum ama şu an için bir şey göremiyorum. Biraz bekleyeceğiz bu atları. 3 Artıkoğlu. İlgilileri bir türlü bu atı düzeltip getiremediler. 8 koşudur sıkıntılı halde yazıyorlar. Yani bir ışık görsem 3 Artıkoğlu tek olur dahi diyebilirdim. Yok. Isıtıp ısıtıp getiriyorlar. Yani yapacak bir şey yok bu at. 7 oğlum benimin kazanması bana göre normal sonuç. Diğer atlardan 12'den başlayarak at yazabilirsiniz. Yani tek kullanmıyorsanız tabii zor bir tek. 7 kolay bir tek değil. 5. koşu şart 5 3 yukarı İngilizler. Burada da kaliteli atlar olur şart 5'te. Ancak sürpriz beklediğim bir yer haline geliyor. Sebebi iki yarış kazanıp KB9'dan gelen Dar Sokağın 63 kiloyla buraya yani bizi geçin yarışına kayıt yapmaları. Bu anlama gelir. Tek atmayınız ekürleri 2 ve 6'yı. Bu da KV9, bu da KV9 atı. Bunlar hep üst grup atları şart 5'e yazıyorlar, dolduruyorlar. Ve aşağılardan bir at geliyor. Genelde. 6, 1, 7 yazılır. Bunlar hani favoriler zaten, favori plası. Bunlar yazılır. Ancak beklediğimiz atlar gene sürpriz atlar olsun burada. 5, 10. Son yarışı iyi olan 9. Nasıl kazandı ben de bilemedim ama kazandı. 8. Uygun kilosu ile dişi olmasına rağmen. Biz bunları yazalım. 5, 10, 9, 8'i. Akabinde artık 6, 1, 7 ilave edip bekleyelim. Diğer atlardan tutuyorsanız ilave ediniz arkadaşlar. Kalan atlardan. Yani sürpriz beklentimiz olsun. Anlattığım sebepten dolayı koşuda. Favorisi gelirse de yapacak bir şey yok. 6. koşu meydanı 2 at burada yeterli olmalı. 7 ve 8. 7 iyi dereceli sprinter bir at. Yalnız yeni koşan galop orijinal olarak iyi gördüğüm Ferit artısıyla de 8. 7'ye ciddi rakip olmuş. Maiden'in çıkıp çıkmama hikayesi burada da olacaktır.
Hani yazabilirseniz 8'i yazmaya çalışın. Yoksa 7 tek olur mu? Olur AGF. İşte bu tip AGF'ler de ağırlık biniyor. Elazığ'da, Diyarbakır'da, Şanlıurfa'da. O yüzden korkuyorum meydanlarda tek atmaya yüksek AGF'leri. Az sahibine kalıyoruz yani. Talimatlı koşturuyorlar. Başka yaptıkları bir şey yok. 7-8'den sonrası herhangi bir at. Başka at göremedim. Bu iki atın iki attan birinin kazanması gerekiyor. 7. koşu handikap 14, handikap 3, 4 yukarı Araplar. Burada da iki at önerim var. 3 ve 5 nolu safkanlar. Birinin kazanması gerekiyor. 5'in iyi yarışı. Handikap 14 şart 3 yarışları var. Burayı kazanmaya yeter performansa sahip. Geçeceği at da Force zaten yarışın Force. Apranti indirimli. 3'ü geçmesini bekliyorum. O yüzden favorim 5 tabi yazılır 3. Diğer atları tutmuyorum. Tutuyorsanız ilave ediniz. Tutuyorsanız, yoksa iki attan birinin kazanması çok normal bir sonuç. 8. koşu handikap 15, handikap 3. Burada 2 kilo alarak şart 3 kazanıp buraya geliyor 62 ile. Yani bu da yazılmaması gerekir. Handikap 15 koşmamaları gerekir ama yazdılar. Kiloyu alınca sıkıntı oldu bu kez de. Bunu karşılayacak at hafif kilolu at. O da 14 Oğuz Başkan kilo veren safkan durumunda. O yüzden yazmakta fayda var. Ben 14'ü ilk etapta önereyim buraya. Yani beklenen koşuyu bu yapabilir. 6 ve 5 gene plase sürpriz atlarım. Bunların da şart yarışları iyi dişi atların. 2'ye karşılık olarak gelecek atlar bunlar. Artık yeriniz varsa 3'e geçileceğini zannetmiyorum ama 3 zayıf kalıyor 12. Ona da baktım bayağı. Geri planda çıksalar da yeriniz varsa çarpı atınız. 2, 14, 5 ve 6 nolu safkanlar geçeceklerse bunlar geçeceklerdir. 2'nin kaydı biraz sıkıntı. Bu da yani 56-58'lerden 62 tabi uygun gruba geliyor ama handikapa geliyor. Gelmemesi gerekir. Şarta gitmesi gerekir. O yüzden tek öneremedim bu atı. Tek attırmamamın sebebi de bu. Kazanırsa bizde olsun. Şanlıurfa'da görebildiklerim bunlardı arkadaşlar. Umarım yine neticeleri alırız. Yine bütçelerinizi aşmadan kurgular yapmaya çalışınız. En önemlisi bu. Denk gelirse öyle denk gelsin deriz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.